Selamünaleyküm arkadaşlar. KUR'AN öğreniyorum videomuzun 10. dersindeyiz. Bu dersimizde harfleri cezimli bir şekilde okuyacağız. Bir önceki dersimizde, yani 9. dersimizde cezim ne demek, harfleri nasıl okutur onu öğrenmiştik. Bu dersimizde de harfleri karışık bir şekilde cezimleyerek okuyacağız. Evet, başlıyoruz. En, lem, gul, hüm, min, in, iz, an, leküm, lehüm, entüm, fehüm, keyfe, yevme, kable, ba'de, enzele, ersele, enzera, ahrace, küntüm, nahnu, na'budu, keydühüm, lem yelid ve lem yekün, istekbera, eraeyte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hangi harfimizin üzerine cezim harekesi gelirse kendinden önceki harf ile tutturacağız. Yani bakın elif harfi, e harfi ve nun harfi cezimli gelmiş. E'yi nun harfine tutturacağız. En, en. Bakın lem. Bakın yine gul, hüm, min, in, iz, an. Bakın burada kelime sonunda L, L'yi okuduk. L, küm. M harfimiz cezimli, yani sakin ve M harfinden önceki harfimiz K harfi ötre gelmiş Q. Q şekli ile tutturuyoruz. Yani leküm, leküm, lehüm, en, bakın en, tüm, iki hece, en, tüm, fehüm, Keyfe, yevme, kable, ba'de, enzele, ersele, enzera, ehrace, küntüm, nahnu, na'budu, keydühüm, lem yelid ve lem, bakın ve lem yekün, istekbera, e, ra, ey, ey, te. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harflerin cezimli okunuşu bu şekildedir. Kolay bir ders. Yani acele etmeyin okurken, tek tek dikkatli bir şekilde, sakin bir şekilde hecele hecele yavaş yavaş okuyun yani. Hangi harfin üzerinde cezim, yani bu yuvarlak, içi boş, sıfır gibi bir hareke görürseniz kendinden önceki harfi ona tutturacaksınız, bağlayacaksınız. Yani Türkçedeki gibi mesela ekmek, hani harfleri hecelersiniz. Bu şekilde bunda da hangi harfin üstünde görürseniz cezimi ona tutturacaksınız. En, lem, leküm, lehüm, entüm, fehüm, keyfe. İnşallah sizler de bu şekilde çalışırsanız bu dersimizde kolay bir şekilde kavrayacaksınız. Umarım derslerimiz sizin için faydalı oluyordur. 10. dersimize geldik. 18 dersimiz kaldı. 18 ders sonra inşallah nasip kısmet olursa Kur'an-ı Kerim'e başlayacaksınız. Derslerimizi takip etmeye devam edin. Moralinizi bozmayın. Anlayamazsanız tekrar tekrar dinleyin. Açıp açıp dinleyin. İnşallah bu şekilde sizler de kolaylıkla Kur'an-ı Kerim okumasını öğreneceksiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek, yorum yaparak daha fazla kişiye ulaşmasında bizlere yardımcı olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.